Tamam yeter. Güldük eğlendik. Şimdi buna girebiliriz.
Sen ne kullanıyorsun ya? Baba ben gidiyorum ya.
Sen denedim. Bir dakika.
Bir. Avrupa ülkesi 3, 2, 1.
Avustralya.
Avustralya. Avustralya. Kıta amına koyayım. Avustralya kıtası. Dayanamayacağım.
Efe bak yine yükledi.
Efe kapıya dikkat et.
Yerde ruh var bu arada.
Ne bileyim ya. Gel buraya.
Avusturya'da ne bir?
Sırtladı kanka bak buzdolabı modu geliyor. Böyle buzdolabı.
Oğlum hangisi bizimdi lan? Çizgili bizim Ben şurayı bir dağıtayım sen oyna.
Kemal çizgiler bizim. Dağıt dağıt. Dağıt.
Bak şimdi bak.
Senin...
Bravo bravo bravo.
Sen salak mısın?
Kanka istersen devam edebiliriz. Bunu biz kazandık. Bir tur daha devam edebiliriz.
Ne yaptın sen?
8'i soktu. Oğlum 8.
Abi şunu şöyle bir bak ya, bir gör yani ya. İstersen bir bak ne ya.
Ne bu?
Sanatçı. Değil, şarkıcı.
Çok abstrakt bir karakter bu.
Bir şey söyle.
Yıldız Tilbe mi?
Onun şey diyor.
Çok. Uçak.
Ben bunu geçeceğim. Ben bunu geçeceğim.
Yani.
Rövaşata mı geliyor Ferit?
Gel. Lan topu at.
Lan oğlum çıkarttım o kadar.
Ben gel gel. Yaptım bu arada.
Kıvanç Tatlıtuğ yap. Yaptı oldu.
68 zaten o sana fark etmez. Dikkat et. Dikkat geliyor. 3, 2, 1 geldi.
Benim Ferit'e bakarken.
Ben orada ben biliyorum ne çizdiğini, hiç gerek yok, bakmaya bile gerek yok.
Bu zamana kadar şuraya geldiğim noktaya kadar kimden prim kastın bana açıkla burada.
Noktası geldi.
Benden.
Ya
<laughs> Ya yok yani genel olarak öyle görüyorum.
Ya sen.
Okey.
Bundan sonra storylerine beni etiketle kanka derim.
Ya
Hadi hadi ya yürü git.
Helal reis, sen niye sıkıldın ya?
Tonlarca primci insanlar var. Bana bir şey
Sert.
Ben dedim bu oyun sıkıntı.
Hayır.
Senden alıyorum.
Ben bir dakika.
Bir saniye, tonlarca da zan altında kaldılar şimdi yani nedir yani?
Ben gene değiştirmek istiyorum.
Bir şey değil tamam.
Ben yine değiştirmek istiyorum.
Ama sen de bir karar ver.
Başka birini triggerlayayım ama ne güzel işte. Aycan diyorum. Senden ne çıkacak bakalım.
Eğer story'e bakılıyorsa eve geldiğimden beri kimseyle adam akıllı story atmadım.
Benle attım.
Adam akıllı diyorum.
Oğlum neredesin? Benim yok oldu amına koyayım. Ferit, görüyor musunuz?
Ferit sikertti kanka harbi.
Bizimkiler hep önüne gidiyor ya.
Aynen ondan.
Helada olmasa evde hareket olacak çok.
Siktir git ya.
Ela çok et lan.
Oğlum çok kaslıyım.
Tamam boyamayacağım.
Oğlum topun bak şunu ıstakayı topun altına sokuyorsun böyle.
Bana niye bir daha kalp
Kepçe
Ama aynı zamanda pişmiş de gibi.
Vur lan.
Kendime mi? Oğlum niye bana tek vurduruyor?
Vur bro.
Ya yeter yeter. Bu ne ya? Vur bana. Vur bana vur.
Vurayım mı?
Vur bana.
Lan 4 taneydi. Hareket. Lan ben ya oynuyor. Ha.
Pişmiş artık. Büyük ihtimal.
Pişmiş. Vur bana.
Vurayım. Gel.
Ne yapıyorsun bro?
Vur bana vur.
Vurayım mı?
Vur. Ya bir şey diyeceğim. Oğlum lan bu oyun bu ya.
Oyun falan bu abi ya.
Çiğ bu. Bu hep çiğ abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Belki onlar...
Çiğ, bunu da kırsam çiğ yani. Böyle bir oyun yok. Bu böyle bir oyun yani. Ha, bir tane daha kaldı. Ha, bunu da koydum. Bu ne ya? Kaçıncı bu ya?
Ben de yemiştim bilerek.
Kaç tane yumurta yedim bilmiyorum oğlum.
Ben oynamıyorum ya. Ben 10 gün kalmıyorum orada.
Gelebilir mi Okan Bey?
Işık göz alıyor ha. Burada atmak kolay değil.
Klas. Plase. Plase. Çok klastı. Ferit alkışladı.
Ama dikkat.
Işık ışık.
Bilerek atmadı. Bilerek atmadı.
Karşındakinin kişisel bakımını göm. İnsan bir 50 bin tane insanın karşısına çıkmadan önce biraz kendine bakar.
Yani.
O
50 bin kişinin karşısına çıkmadan kendine bakar.
Yukarıda benim jilet maküş. Hayır. Hayır. Şaka.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Sen benim neremi nereden biliyorsun ki bana jilet?
Görmeden tahmin edebiliyorum. Bir dakika, get out the way bitch diyordu Berkcan abi. Get out the way. Dur. Dur. Ben video çekeceğim, dur. Çek, başladım. 1,
2,
Lan ayakkabıları niye çıkarmadın?
Ayakkabıları niye çıkarmadın?
Kim çıkarmadı? Niye çıkarmadınız ayakkabıyı?
Ne yapıyorsun Kemal?
Ferit şok geçiriyor amına koyayım.
Ne yaptın sen?
Şurasına çarpması lazımdı da faul. Vay aman.
Sen niye pike attın oğlum?
Bugün de var ya akıyor.
Ben normalde öbür tarafa
Runner Hop 5 lira 60 kartı üstündeki gibi tişörtleri nereden buluyorsun? Hepsi markanın kendi mağazasında mı? Hangi mağazadan bir taktik ver? Ünye'ye geleceğiz. 34'e sikim gibi dolaşmayalım diyor. Kanka araştır bul ya. Çok zor şeyler değil ya. Bu Adidas mesela.
Çarptıracaktım da.
Ben de çok iyi giyinen bir adam değilim bu arada.
Kemal Berkcan'a karşı.
Ama giyineceğim.
Düşünmeyin.
Buyurun beyler.
Buyur önden. Dün ben başlamıştım, sen buyur.
İlk aklınıza gelen erkek ismi. 3, 2, 1.
Ahmet.
Ahmet gelmişti benim de aklıma bu arada ama Ferit önümdeyse Ferit derim.
Alın gidelim dedi. Arkadaş bulamadığı için öyle egoist. Her istediğini yaptırmaya çalışıyor bize böyle. Öyle egoist bir insan işte Bıtıcın. Bu kadar. bu kadar.
Yani Bir dakika yani sırf boşluk doldurmak için mi geldin?
Bizi kullanıyor işte, bizi kullanıyor. Eren. Gece çadırda yatıyorsun.
Abi yapma vallahi bak benlik bir şey değil.
Ağzımı açmadım gördün. Ağzım en sevdiğim.
Odadasın kardeşim.
Bro.
Valla. Siktir git.
Karşındakinin kendisiyle en çok övündüğünü
Yapıyorsun. Bunun için bir emek harcadığın belli. Bu yüzden senin bu yönünü çok takdir ediyorum ve Oğlak Burcu'ydun değil mi? Aynen. Süpersin, umarım böyle devam eder.
Ha, Oğlak'la ilgisini ben.
İşkolikler ya biraz.
Ha.
Öyle mi?
Hayır şey Oğlak Burcu'ydun değil mi dedi. Evet dedi. Süper böyle devam etti. Hiçbir şey söylemedi yani üstüne. Bilmeyenlere bir açıklama.
Gel buraya. Aga bak. Siktir bu ne? Ne yapıyorsun? Kolu gördünüz mü? Yarmış Twister.
Lan ne yaptın? Top mu geldi sana? Kim? Sana.
Delirmişler amına koyayım.
2 13. Kaybeden 5 saat.
17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Ya orospu. Ama cidden bu kadar da olmaz ya.
Cem hoş geldin kardeşim.
Bu arada.
Hayır sen diyorsun.
Bu arada ben Kemal sandım. Ondan özür dilerim. Kemal.
Oo kral.
Para birimi. 3, 2, 1.
TL.
TL, Türk. Ya
Türk doları ne? Türk doları ne demek ya? Ya oğlum ya? Türk doları ne ya? Türk doları ne demek ya?
Peki Türk lirası diyecektim.
Hayır, Türk doları dedim.
Hayır, Türk lirası
Bir şey diyeceğim, böyle bir para birimi, oğlum yanlış söylemedim.
Bence yapılmalı artık.
Onu demek
Zamanı geldi.
Doları lazım.
Doları ne Ulan bir tane bilecektim.
Türk lirası. Ya vallahi Türk lirası dedim.
Yok mu? Var. Dur. Çok iyi değil mi?
Tam onun üstüne
Tam üstüne atla.
Ya Şükrü sen de var ya, Jurox geliyor amına koyayım, kenara çıksana.
Ay sarhoş.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. iPhone XX Max mi?
IP
XX Max 256 GB.